Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarında rahatla tüketebileceğiniz, buzluğa koymadan konservede nar suyu nasıl saklanır onu göstereceğim. Haydi birlikte tarife geçelim. Narımızı tam ortadan ikiye bölelim. Kenar kısımlarına çizikler oluşturalım. Elimizle açtıralım. Avucumuzun içerisine narı alıp bir kaşık yardımıyla nara vuralım. Üst taraftan vurdukça bütün nar taneleri düşecektir. Narenci sıkacağınız varsa eğer ortadan bölüp direkt narı koyabilirsiniz. Ama benim olmadığı için ben bu işlemi yapmak zorunda kaldım. Tüm narlar bitene kadar da bu işlemleri uyguladım. Bazen beyaz kısımları da düşebiliyor. Elimizle beyaz kısımlarını temizleyebiliriz. Bahçemizdeki narlardan kullandığım için kaç kilo nar kullandığımı bilmiyorum. Siz de istediğiniz kadar alıp nar suyu yapabilirsiniz. Ayıklama işlemi bitti. Şimdi meyve sıkacağından geçirebiliriz. Katı meyve sıkacağına nar tanelerini koyup meyve suyunu çıkartalım. Nar suyunun rengini ben çok seviyorum. Renginin dışında en güzel antibiyotiklerden bir tanesi bence. Ben yazın yapıyorum, kışın da kızıma en doğalından içiriyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz bu tarifimi. Nar taneleri bitene kadar narlarımızı meyve sıkacağından geçirelim. Çıkan nar suylarını da tenceremize dökelim.
Tüm nar tanelerini katı meyve sıkacağında sıktık. Tenceremize eklediğimiz nar suylarını fokurdayana kadar kaynatalım. Herhangi bir şeker koymuyorum doğal olsun diye. Ama sizin narınız çok ekşiyse siz isterseniz şeker kullanabilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi. Şu an nar suylarımız kaynadı. Ocağın altını kapatmadan kısalım. Kavanozlara nar suylarımızı koyup sıcakken kavanoz kapağını kapatıp ters çevirelim. Tüm nar suyları bitene kadar da aynı işlemleri uygulayalım. Bir gece nar suylarımızı hiç ellemeden ters bir şekilde bırakalım. Bir gece beklediler. Şimdi kavanozlarımızı çevirelim. Doğal nar suylarımız kış ayında kullanmak için hazır. Hasta olmayız ama hasta olursak inşallah sizlere şifa olur.
Hazırlayacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Videomuzu beğenip ufak bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı lütfen unutmayınız. Diğer tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.